Merhaba, merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Önceki gün sosyal medyada şaşırtıcı bir şey oldu ve Kerem Bursin'le Hande Erçel'in ayrılık haberleri çıktı. Ayrılık haber, daha doğrusu bunlar haber gibi değil de işte habere benzetmeye çalışmışlar. Dedikodu tür şeyler ama yalan yanlış bilgilerle donatılmış ve yalan olduğu, doğru olmadığı da çok kısa sürede zaten belli oldu, ortaya çıktı. Böyle bir şey olması asla mümkün değil. Kimsenin aklına gelmiyor ama Hande Erçel'le seven, Kerem Bürsin'i seven çok fazla insan olduğu kadar onları çekemeyenler de var. Her zaman bunu söylüyorum. Çekemeyenler de var. Başarılarını kıskananlar, onların daha da yükselmesini istemeyenler, meslektaşları da var. Toplum içinde insanlar da var. Birbirlerinde gözü olan kişiler de var. Yani Hande'de gözü olan, Kerem'de gözü olan kişiler de var. Ve bunlar sürekli olarak ne yaparız da biz onları üzeriz, biz onları işte ayırırız gibi bir çaba içindeler herhalde. Bu haber de haber değil, asla haber değil de işte bu uydurma şeyler de o düşüncenin, o aklın ürünü diye düşünüyorum. Palavra şeyler. Böyle bir şey gördüğünüz zaman mutlaka bana sorun, danışın, bana haber verin ve size işin gerçeğini çok kısa sürede açıklayayım, anlatayım. Asla bu dedikodunun da, son çıkan dedikodunun da aslı astarı yoktu. Bu arada biliyorsunuz Altın Kelebek Ödül Töreni 5 Aralık Cuma günü gerçekleşecek. Bu ödül töreniyle ilgili oylama 27 Eylül'de başladı ve Kerem Bürsin ile Hande Erçel de hem şahsi olarak adaylar ödüllere, hem dizi olarak adaylar, hem birlikte adaylar. En iyi romantik komedi dizisi başrol oyuncuları olarak adaylar. Gönül istiyor ki ve işin realitesi, gerçeği de bu. Aday oldukları tüm dallarda ödülleri silip süpürmeleri lazım. Yani bence aday oldukları tüm dallarda ödülleri, oyların yarıdan fazlasını, hatta %70-80 civarında oyun her aday, her dalda başka adaylar olmasına rağmen %70-80 oyun normalinde Sen Çal Kapımı dizisiyle Hande Erçel'e ve Kerem Bürsin'e gitmesi lazım. Göreceğiz. Bu arada Aynen Aynen dizisi de keza öyle, Kerem Bürsin'in oynadığı. Hem o dizinin hem de Kerem Bürsin'in oradaki adaylıklarıyla ilgili ödül almaları gerekiyor. İşin gerçeği bu. Ama bu ödül törenlerinde bu tür Yarışmalarda bazen çok şaşırtıcı sonuçlar oluyor. Fakat Kerem Bürsin'e, Hande Erçel'e ben bir yanlış yapılacağını hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Yarışmanın ismi, ödül töreni ismi ne kadar büyük olursa olsun mutlaka, mutlaka bir iki dalda böyle kimsenin beklemediği sürpriz isimlere ödül gidebiliyor. Bir şekilde bir şey oluyor ve ödül gidebiliyor. Ama ben Kerem Bürsin'le Hande Yener'in, Hande Erçel'in <laughs> hakkının yenebileceğini düşünmüyorum. Çünkü onların arkasında duran çok büyük bir kitle var ve işin gerçeği de herkesin gözü görüyor. Herkesin aklı var ve herkes 1,5-2 senede dünya çapında nasıl isim yaptıklarını o diziyle, o dizinin ne kadar çok sevildiğini gördü. Ve Hande Erçel, Kerem Bursin fanlarına, Sen Çal Kapımı dizisini severek izleyenlere bir çift lafım var. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'i ne zamandır el ele göremedik değil mi? Hiç göremedik mi? Yan yana gördük. Ben ümit ediyorum ki Hande Erçel ile Kerem Bursin bu kez insanların karşısında el ele de olacaklar. Bir şekilde ya o ödül almaya yürürken el ele yürüyecekler ya ödül aldıktan sonra dönerken, otururken bir el ele durumları olacak. Sahnede el ele olurlar mı? Ya hiç belli olmaz ama benim içimden onların el ele görüntüsü, el ele fotoğrafı bu Altın Kelebek ödül töreninde gelecek. Orada çekilecek, oradan gelecek gibi bir his var. Şunu söylemek istiyorum. Eğer onları bir kere daha birlikte ve ilk kez el ele görmek istiyorsanız oylarınızı bir an önce verin. Bu yarışmayla ilgili Hande Erçel ve Kerem Bürsin'i destekleyen oylarınızı bir an önce verin ve çevrenize de oy kullandırın. Biliyorsunuz internet sitesinde sosyal medya uygulamalarında Altın Kelebek'in girip yönleniyorsunuz, yönlendiriyor sizi oradaki sistem ve oy kullanabiliyorsunuz. Yabancılar da kullanıyor. Yurt dışından da kullananlar var. Çevrenizi, tanıdıklarınızı Türkiye'de olsun, yurt dışında olsun oy vermeye teşvik edin. Altın Kelebek 5 Aralık'ta, Altın Kelebek ödül töreni 5 Aralık'ta gerçekleşiyor. Oylamanın ilk ayağı 27 Eylül'de başlayan oylamanın ilk ayağı 8 Ekim'de sona erecek. Sonra ikinci tur oylamaya geçilecek. Ve bugünden itibaren Altın Kelebek ödül töreninin gerçekleşmesine tam 65 gün var. 65 gün sonra bu videoyu çektiğim günden itibaren 30 Eylül'de çekiyorum. Saat 18.30 gibi çekiyorum. 65 gün var. Onları sevdiğimiz oyuncuları el ele görmek istiyorsak Altın Kelebek ödül töreninde Bir an önce onların oraya katılması için, ödül alması için bir an önce oylarınızı verin ve o gece muhteşem olacak. Çok güzel hazırlıklar yapıyor. Altın Kelebek organizasyonu her sene çok güzel oluyor biliyorsunuz. Bu sene de Demet Özdemir'in bir dans şovuyla açılacağını duydum. Demet Özdemir şimdiden grubuyla, dans grubu arkadaşlarıyla, kendisi çok eski dansçı olduğu için dansçılarla arası çok iyi. Hazırlıklar ve şovun koreografisi üzerinde çalışıyorlar. Böyle bir organizasyon bekliyor hepimizi. Bu arada Magazin Gazetecileri Derneği benim de üye olduğum ama her ne kadar en tecrübeli üyelerinden biriysem de ve şu anda işini yapan, en faal işini yapan, gazetecilik, magazin gazeteciliği mesleğini yapan en kıdemli üyeleri benim. En uzun süreli 45 yıldır gazetecilik, magazin gazeteciliği halen yapan benden başka yok. Magazin Gazetecileri Derneği üyeleri içinde ve Türkiye'nin gazetecileri içinde. Ancak dernek bu yarışma ile ilgili bana davetiye yollamadı. O onların ayıbı. Onların ayıbı. Ben aklıma geldiği için, yollasalardı gider miydim bilmiyorum. Biliyorsunuz bu pandemi başladığından beri Bodrum'da yaşıyorum. Bodrum'daki evimde yaşıyorum. Zaman zaman işim oldukça İstanbul'a gidiyorum. Oradaki evimiz de açık. Zaman zaman oraya gidiyorum. İşlerimi halledip tekrar Bodrum'a dönüyorum. Gider miydim bilmiyorum ama davetiyenin gelmediğini söyleyebilirim. Magazin Gazetecileri Derneği lafını niye açtım? Çok ilginçtir. Kerem Bürsin'le Hande Erçel'i hangi dalda aday göstermişler biliyor musunuz? Yılın romantik dram dizisi. Bu ne demek yahu? Ya sizler nasıl gazetecisiniz ya? Sizler nasıl magazincisiniz ya? Romantik dram dizisi nedir ya? Ne demektir romantik dram dizisi? Birisi bana anlatsın ya. Romantik komedidir. Romantik komedi dizisi diye başka bir ayrım yapıyorsunuz. Orada ödülleri başkalarına veriyorsunuz. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in romantik dram dizisi. Ya drama demek zaten dizi demek. Tiyatral gösteri demek. Dramanın kelime anlamı o zaten. Tiyatral gösteri, dizi. Yani oyuncuların bir senaryo etrafında bir oyun sahnelemeleri drama. Romantik dram dizisi nedir ya? Ya dramdır ya komedidir. Ya dramdır. Eğer dramı burada hüzünlü bir oyun anlamında söylüyorsanız ya dramdır ya komedidir. Romantik dram diye bir şey yok. Hiçbir yerde karşılığı yok. Yani ya romantik dizidir ya romantik komedidir. Romantik dramayı ilk defa duyuyorum. Sizden duyuyorum. Bu nasıl gazetecilik? Ve burada ödül vermişsiniz Hande Erçel ile Kerem Bürsin'e. Hem Sen Çal Kapımı dizisine, romantik Drama dalında diye. İyi ki de gelmemişler gece ödüllerini almaya. İyi ki de gelmemişler. Zaten Hande Erçel, Kerem Bürsin'in babası annesi burada İstanbul'da son günleriydi. Dönüyorlardı bildiğim kadarıyla. Onları bırakıp gelmezdi. İyi ki de gelmemişler. Böyle bir dal yok. Yani böyle bir şey yok. Romantik komedi dalı var. Yıllardır yapılan ve o dalda da ödülü tabii ki bu iki genç, göreceksiniz Altın Kelebek'te nasıl alacaklar. Hande Erçel'le Kerem Bürsin hak ediyordu. Burcu Özberk'e kadın dalında ödül verdiniz. Romantik komedi dalında. Erkekte İlhan Şen'e verdiniz. İyi ettiniz. İyi ettiniz deyip bunu da geçelim. Peki beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz kanalıma abone olun. Hem Hande Erçel'i, Kerem Bürsin'i hem de diğer oyuncuları, diğer şarkıcıları, magazinin tüm renklerini konuşuruz. Ama en çok etrafında konu birleşen, en çok insanların soru yönelttikleri, sordukları ve görmek istedikleri, duymak istedikleri şu anda ünlü isimler Hande Erçel, Kerem Bursin. Dizi bitti, kaç ay oldu, hala magazin gündeminin zirvesindeler. O yüzden biz de sizlerden gelen soruları, mesela bu Magazin Gazetecileri Derneği'nde niye ödül almadılar, niye ödül verilmedi, niye gitmediler oraya diye soruluyor. İnsanlar verdiğiniz ödülü de bilmiyorlar. Romantik drama diye bir dal olmadığı için öyle bir dalda ödül verileceğini de tahmin etmiyorlar. Zaten hiçbir yerde de haberi çıkmadı. O Hande Erçel'in, Kerem Bürsin'in o dalda ödül aldığı. Neyse, peki. Sevgiler, saygılar.